Sublimasyon, kalıcı ve yüksek kaliteli baskılar yapabilmek için kullanılan bir tekniktir. Kupa bardaklar üzerine uygulanan baskıda canlı renkler elde edilir. İlk adım, baskı yapılacak tasarımın dijital ortamda hazırlanmasıdır. Tasarımda renkler, yazılar ve görseller doğru yerleştirilmelidir. Tasarım boyutlandırma, kupanın şekline uygun olarak boyutlandırılır. Renk seçimi, canlı ve doygun renkler tercih edilmelidir. Tasarım, özel sublimasyon mürekkep yazıcısı ile transfer kağıdına basılır. Bu mürekkep, ısı ile gaz haline gelir. Sublimasyon yazıcıları özel mürekkeplerle çalışır. Baskı yapıldıktan sonra transfer kağıdı dikkatlice kesilir. Baskıya uygun kupa bardaklar, özel kaplama ile üretilmiştir. Kupa, baskı öncesi temizlenir ve kirden arındırılır. Sublimasyon baskı için özel seramik bardaklar seçilmelidir. Kupanın yüzeyi temizlenir ve transfer kağıdı için alan belirlenir. Tasarım, transfer kağıdına basıldıktan sonra, kupa üzerine dikkatlice yerleştirilir. Kağıt düzgün oturmalıdır. Transfer kağıdı, kupa üzerine bantla tutturulabilir. Baskı işlemi ısı pres makineleriyle yapılır. Kupa, 180 ila 200 santigrat derece sıcaklıkta 3 ila 5 dakika tutulur. Bu işlem sırasında mürekkep gaz haline gelir ve seramik yüzeyine geçer. Baskı tamamlandıktan sonra kupa, ısı presinden çıkarılır ve soğumaya. Kupa, oda sıcaklığında birkaç dakika soğumalıdır. Baskı dikkatlice kontrol edilir. Herhangi bir hata olup olmadığına bakılır. Baskı işlemi tamamlanan kupalar, son kontrollerden sonra paketlenebilir ve dağıtıma hazırlanır.